Şimdi kanka yürüyoruz Seren'le. Günaydın. Şu an Dubai'nin en sevdiğim lokasyonlarından biri olan La Mer'deyiz ve bugün atasporumuz olan wake surf yapmaya geldik. Bizden başka hiçbir manyak şu an dışarılarda incin top oynuyor çünkü Dubai'de hava şu an kırk beş derece. O yüzden de e, ne kadar doğru bir karar olduğunu <laughs> sorguluyorum. Seren de zaten çok mutlu.
Ben eriyorum.
Ha Seren?
Ben eriyorum.
Kaç saat uyudun bugün?
Üç. Dün cumartesi.
Biz burada ne yapıyoruz ya? <laughs> Elimde börek var. Al çanta. Ben uyuyacaktım ya. Mehmet sen bizi nereye getirdin kardeşim? kırk beş derece. Günaydın.
Kardeşim bugün wake surf yapıyoruz.
Evet. Mehmet Namlı Batu
Ay.
Привет!
Kakdela YouTube kanalındasın.
Ne haber?
Я читаю книги. Я сегодня утром читал книгу. Катя, я, я, я каждое утро читаю книги.
Ну да, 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 да.
Он на одну строку такой, типа, а, там книга такая, там цитата дня, да?
Нет, меня не там. <laughs> Каждый день одну страничку.
Да. Там чисто каждый день три страницы.
Да нет, там
<laughs> Но он
Кстати, я...
три.
переходит на путь истины.
<laughs> Кстати, я снова начал снимать YouTube, уже дубайский, чем я занимаюсь в Дубае, что делаю, как квартиру продаю, как успех быть э, успешным брокером.
Ага. Класс, класс. Ну, расскажи, пожалуйста.
У тебя расскажу. <laughs> Mehmet, kardeşim Dubai'de nasıl başarılı bir bro, emlak broker olunur?
Burayı yaşarsan başarılı olursun.
Aynen. Yaşayacaksın bu hayatı.
Yaşayacaksın bu hayatı Batu Kakdela.
Her ay klasik olarak düzenlediğimiz Wake haftamıza hoş geldiniz.
Evet. Her hafta aslında her hafta yapacağımız wake surf.
Evet ya, her hafta yapmamız lazım Mehmet bunu ya.
Bence de yapmamız gerekiyor.
Evet de profesyonel çok iyi kayıyor. Aa, ben daha amatörüm, beginner'ım ben daha.
<laughs> Bizim, bi-, bi-, bizim işimiz, bizim işimiz.
Ben yeni başlıyorum daha. Ee, hadi ya.
Yo, seni bu konuda da iyi yapacağız. Bu konuda da seni iyi yapacağız.
Bakalım ya. Su sporlarında başarılı olduğumu düşünüyorum.
Yaparsın.
Yapar mıyım?
Yaparsın.
Bu bas ayağını yaparsın sen. Neleri yapmadın? Bas bas. Kalktın. <laughs> Uyanamamış. Al, alışsın şimdi. Birazdan kalkar. Birazdan kalkar. Bravo Mehmet.
Kardeşim sende de wake surf genleri varmış, bende olduğu gibi.
Kanka ben doğuştan annem hamileyken bana wake surf'e gitmişler sürekli.
Wake surf mi yapıyor? Ya, gerçek. Çünkü o seni çekecek, çektikten sonra iyice kalktıktan sonra yavaş ama çıkarken. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. Yavaşça. Yavaş. Güzel, güzel, güzel. Ayağa kalkmaya çalış.
Let's go.
Ayağa kalk, ayağa kalk.
Поднимайся.
Tamam, tamam, sakin, sakin.
Gelmiyoruz ya. Gitmiyoruz, gezmiyoruz, görmüyoruz, kaymıyoruz.
Abi yapmıyor bak, Dubai'deyiz. Ya ama neden yapmıyoruz? Çalışmaktan. Bu da işimizde iyi olduğumuzu gösteriyor.
Hemen bir ev satsana. <laughs> Şu an ne projeler var Mehmet?
Şu an ne proje? Hemen yakın olduğumuz yere gelelim. Karşı tarafta Asora Bay projesi var arkadaşlar. Dubai'de alabileceğiniz, altını çiziyorum.
Yeni geliyor.
O bölge Dubai'deki en iyi bölgelerden birisi olacak.
Asura Bey villa projesi mi yoksa?
Asora Bay'de villalar var. Dubai'nin en pahalı villaları da orada bu arada. yüz otuz beş milyon dolara villa satıyorlar.
Kaç? yüz otuz beş milyon dolar.
yüz otuz beş milyon dolara.
Dirhem değil yani.
Evet.
Ben bundan yapmak istiyorum ya. E-foil.
Yani dünyada bunu alabilecek sayılı insan var. Komşularını bir düşün. iki artı bir dairelerin elli milyon dirhemden başladığı bir lokasyondan bahsediyoruz.
on üç on dört milyon dolar.
on üç on dört milyon. Çok öne
Сама крутится?
Да.
eğilmene gerek yok. Dik dur.
В общем, я сейчас вместе с Батой с Машей буду кататься первый раз.
Ayakların hafif yamulsun bak ama öne eğilme yani.
Я не знаю, что это получится, поэтому...
Senin vücudunun üst tarafıyla hiç... Yes.
Ноги в доску.
Все.
Ноги в доску. Да.
Начинай, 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 начинай. Да, давай. Опа. Seren sıra sana geliyor.
Ben gerginim biraz.
Niye öyle oldun?
You will be great, really. I'm Do you think the... You have no choice, my dear. Yeah, I know. Many people watching you. I will do my best.
Kalktı. Сейчас мы идем в кафе сорок пять. Я же учился в Одессе, и это заведение прям из Одессы. То есть этот был мой любимый, одна из моих любимых заведений, когда я жил в Одессе. И мне очень понравится туда просто находиться на Екатеринской площадь. После учебы я поехал там кофе, чай, не знаю, там с девушками встретился там. И сейчас я вот недавно узнал, что в Дубае тоже самое открылся заведение.
Let's go. Um, мы сейчас приехали в район Creek Harbour. Um, если честно, это один из моих лучших районов сейчас в Дубае. Почему? Потому что здесь все эти здания, во-первых, сделал Emaar. Emaar это самый э, там, большой компания, самая крупнейшая компания сейчас в Дубае. И здесь большинство живут э, семья. Семья, дети, там, и вот ты просто выходишь из дома, и у тебя все там рядышком. Нету много пробок, э, все близко и все качественно. Поэтому здесь я бы хотел тоже жить. Я сейчас пока живу в Business Bay, но есть план, вот как раз там здесь вид Бурдж-Халифа, и можно будет, можно будет ехать туда, там, не знаю, пятнадцать, если будет пробка, то двадцать минут. Здесь эм, уже один час уже строили, который мы сейчас находимся, это Creek Island, но они еще будут строиться еще дольше, там еще три-четыре года. И здесь будет самое высокое здание в мире. То есть он будет больше, чем тысячу метров, но в этом здании людей не будет. То есть это не residential. Мы сейчас приехали в Эге ресторан, сейчас он закрыт, но для нас открыт.
<laughs> Почему для вас открыто?
Merhabalar.
Hello.
Gençler ne haber ya? Geldiniz mi? Niye?
Denizden geldik direkt.
İyi, hoş geldiniz. Ne haber? Nasılsın kardeşim?
Merhaba.
Merhaba canım, ne haber?
<laughs>
Abi ne haber?
Ne yapıyorum?
Tuzluyuz ya, çok da yapmıyoruz.
Ya
Один из самых лучших турецких ресторанов, Creek Harbor, и
abi
Araşo.
сегодня сделали для нам
Araşo, araşo.
peynir çok güzel bir şey ya.
роскошный стол. Abi güzel kahvaltı organizasyonu için öncelikle sana teşekkür etmek istiyorum.
Abi soğanlı menemen diyoruz. Biz
Murat mı?
So <laughs>
genel olarak soğanlı menemen, menemen soğanlıdır. Rakı gelmez herhalde değil mi kahvaltıya? <laughs> Şey, çaydan hiç, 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 hiç.
Vallahi
De normalde burada kahvaltı.
bütün gün, bütün gün burada kalırsanız rakıya dönermişsiniz gibi geliyor bana.
Valla yani akşam onda kalkmayalım buradan şöyle şortlarla falan.
Arkadaşlar burada normalde kahvaltı yok. Ee, Murat Bey burada yaşıyor.
Teşekkür ederim.
Beraber bir kahvaltı yapalım. Benim de vaktim yok kahvaltı yapacak.
Sinan abinin davetlisiyiz bu arada.
Hani beraber dedim, hani gelirseniz burada bir şeyler yeriz dedim yani.
Evet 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 evet.
Abi gerçekten Sinan abi teşekkür ediyoruz ya. Bir alkışlarla.
Bir alkışlarla. Ee, bravo bravo bravo. Abi Dubai'ye gelen herkesin mutlaka Ege Restorant'a gelmesi lazım.
Oğlum
Burada evet, Sinan abiyi mutlaka bulun.
Sinan abi bulması lazım.
Oğlum kahvaltıya gelmesinler. Kahvaltı olmaz arkadaşlar.
Burada kahvaltı yok, kahvaltı yok. Akşamları canlı müzik, tabak kırma, rakı,
Evet. Sesiniz güzelse akustik eşlik ediyorsunuz.
şarkı da var. <laughs> Müthiş bir kahvaltıdan çıktık Ege Restorant'tan. Ee, yani burası yaklaşık böyle bir iki önce açıldı Creek Harbor'a. Ve işte isminden de anlaşıldığı gibi işte Ege, bizim Türk mutfağı, Yunan mutfağı böyle karışık müthiş bir yer. Karşımda da böyle downtown'un manzarası var. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka uğramanız gereken bir lokasyon. Creek Harbour günden güne e, her geçen gün daha da popülerleşiyor. Çünkü hem sakin hem de ailelerin yaşadığı bir yer. O yüzden biz de işte buraya gelip böyle arada e, sakinleşmek için geliyoruz. Ama artık Dubai'de de hava artık böyle yavaş yavaş değil, sıcaklamaya başladığı için dışarıda şu an hiç insan yok. E, Mayıs ayından sonra buradaki hayat daha çok böyle A V M, araba, ofis, ev arasında dönüyor. E, yazında e, tabii ki insanlar burada kalıyor ama benim bu yaz birkaç farklı planım var. Onları da ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşırım. Arkamda mükemmel downtown manzarası ve gün batımı var. Yavaş yavaş da videomun sonuna gelmek istiyorum. Ee, Dubai hakkında biraz böyle kendi düşüncelerimi de e, bahsetmek istiyorum. Dubai'ye geldiğim için, taşındığım için, burada yaşadığım için inanılmaz mutluyum ve şu an gözlerimin önünde dünyanın en güzel şehri yavaş yavaş yükselmeye devam ediyor. Şu an içinde olduğumuz Creek Harbour bile burası üç sene önce bomboştu, hiçbir şey yoktu. Şimdi her yerde gökdelenler ve burada inanılmaz yeni bir yaşam başladı ve hatta buradaki kiralar, dairelerde her geçen gün inanılmaz yükseliyor. O yüzden de eğer siz de şu an sosyal medyada, internette veya etrafınızda mutlaka Dubai'ye yatırım yapan biri vardır. Siz de eğer Dubai'ye yatırım yapmak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Size buradaki bütün fırsatları gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Her gün Dubai'deki emlak fırsatlarıyla alakalı içerikler paylaşıyorum. Yatırım tarafına gelecek olursak da Dubai'de şu an bir daire almak isterseniz yüzde yirmi peşinat verip üç yıl içinde teslim olacak bir daireye altı ayda bir yüzde on ödemelerle anahtar teslimine kadar yüzde altmış veya yüzde yetmişini ödeyip anahtar tesliminden sonra da kalan kısmını ödüyorsunuz ve burada bir daire sahibi oluyorsunuz. Bu, bu tiplere biz off plan diyoruz. Yani off plan yatırım diyoruz. iki sene sonra veya üç sene sonra bitecek bir yatırım için. Dediğim gibi hani biz Türkler birazcık daha böyle hemen peşin alalım, daireye geçelim, onu da seviyoruz. Burada o tarz yerler de var. Yani gelip daireyi görüp yatırımınızı yapabilirsiniz. Ama eğer böyle gelecek vadeden lokasyonlara doğru kişilerle çalışıp doğru, gelecek vadeden yerlere yatırım yaparsanız çok çok daha fazlasını kazanırsınız. Dubai her geçen gün gelişmeye ve dünyanın en modern şehirlerinden ve en yaşanılabilir şehirlerinden biri olmaya devam ediyor. Ben de bu güzel Dubai manzarasıyla videomu sonlandırıyorum. Ben Batu Kakdela, yaşayacaksın bu hayatı. Görüşmek üzere arkadaşlar.